Herkese selamlar, hürmetler. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Fethullah Gülen Hoca Efendi hakkında hazırlanan rapordaki iddiaları cevaplamaya devam ediyoruz. Bugünkü iddia şu: Fethullah Gülen, Kur'an ve sünnette evliliği teşvik eden nasları görmezlikten gelmiş, bunlara uymamış, dinin ruhuna aykırı hareket ederek evlenmemiştir. Evlenmemesine gerekçe olarak da rüyalara sığınmıştır diyorlar. İslam alimleri tarafından Kur'an ve sünnetteki evliliği teşvik eden naslar nasıl anlaşılmış, şahısların durumuna göre nasıl yorumlanmış ve evlenmeyen pek çok İslam aliminin durumu Diyanet'in bu bakış açısına göre nasıl değerlendirilecek? Bunları hep birlikte ele alacağız. Şimdi rapor yazarları öne sürdükleri bu iddialarına Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hayatını anlatan bir röportajdaki şu ifadelerine yer veriyorlar. 1978'li yıllarındaydı. Çamaşırlarım iyice birikmişti. Akşam yıkarken bayağı canıma tak etti. Bir ara içimden acaba evlense miydim diye geçti. Katiyen düşünme şeklinde değil, şimşek suratında gelip geçen bir fikir. Ertesi gün erken vakitlerde bir arkadaş geldi ve bana şunu nakletti. Akşam rüyamda Efendimiz'i gördüm sallallahu aleyhi ve sellem. Size selam söyledi ve evlendiği gün ölür ve cenazesine de gelmem buyurdu. Bu bir rüyaydı. Rüya ile amel edilmeyeceğini de biliyordum ama şahsım adına bu işarete saygılı olmaya çalıştım diyor Hoca Efendi. Rüya ile amel edilmeyeceği kaydını koyduğunu ama şahsıyla ilgili bu işarete de saygılı olmaya çalışacağını söylüyor. Rapor yazarları bu aldıktan sonra diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'de evlenmeyi teşvik eden, emreden ayetler var. Velilere çocuklarını evlendirmeyi teşvik eden ayetler var. Efendimizin hadisleri var, ümmetinin çoğalmasıyla övüneceğine dair. Nikahın benim sünnetim olduğunu söylüyor diyorlar. Dolayısıyla ayet, hadis metinleri bu kadar açıkken Hazreti Peygamber rüyada bunun aksini emretmesi düşünülemez. Burada da tabii çok ciddi bir yanıltıcı hüküm veriyorlar. Geçmiş videolarda üzerine durduk. Rüyada Efendimiz şahısların ruh aynasına göre aksediyor. Rüyada söyledikleri Efendimizin kesinlikle hükme delil teşkil etmez. Rüyada farklı şeyler Efendimiz söyleyebilir. Önceki videolarda bunların üzerinde durmuş. Efendimizin rüyada söylediklerinin dinin kriterlerine göre yorumlanması gerektiği üzerine durmuştuk. Bakın burada bir çarpıtma yapıyorlar. Buna rağmen Gülen evlenmemesine dini bir gerekçe uydurmak için temel bilgi kaynaklarından olmayan rüyaya sığınmaktadır.
Yani evlenmemesi dinin ruhuna uygun değildir. Dinin ruhuna uymayan bir iş yapıyor. Buna gerekçe olarak uydurmak için de rüyalara başvuruyor diyorlar. Gerçekten Hoca Efendi'nin evlenmeyip hayatını, dinini anlatmaya adaması dinin ruhuna uymayan dalalet yolu mu? Bunların üzerinde duracağız. Devamında şunu diyorlar. Rüya ile amel edilmeyeceğini bilen Gülen, her nedense evlenmeyi teşvik eden bu kadar açık ayet ve hadise rağmen yine de rüyaya itibar ederek evlenmediğini söylemektedir. Bu konuyu birkaç açıdan ele almak gerekir. Birincisi, evlenme ile ilgili dinimizin hükümleri. İslam fıkıh alimleri Kur'an'ın sünneti bütüncül bir bakış açısı ele almış, analiz etmiş ve ona göre evlenme ile ilgili hükümleri tespit etmişlerdir. Bir diğeri de evlenmeyen pek çok fıkıh, hadis, tefsir alimi, maneviyat büyüğü vardır. Bunların evlenmemesinin gerekçesi nedir? Bunlar üzerinde duracağız. Bu kadar alim evlenmemiş, hayatlarını dini anlatmaya, dini yaşatmaya vakfetmişler. Bunlar Kur'an'ı, sünneti anlamamışlar mı? Dalalete mi sapıtmışlar? Tabi burada rapor yazarlarının es geçtikleri, değerlendirmeye almadıkları naslar da var. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Hazreti Yahya'nın çok iffetli olduğu halde fiziki olarak evlenmeyle ilgili bütün şartları taşıdığı halde evlenmediğini överek naklediyor. Birlikte ayeti takip edelim. Fenâdetul melâiketu ve huve kâimun yusalli fil mihrab ennallâhu yubeşşiruke bi Yahya musaddikan bi kelimetin minallahi ve seyyiden ve hasuran ve nebiyyen mines salihin. Zekeriya mihrapta namaz kılmaktayken melekler kendisine seslenip Allah sana Allah'tan bir kelimeyi tasdik edecek, hem seyyid hem hasur hem peygamber olacak olan Yahya'yı müjdeler dediler. Burada Hazreti Yahya Aleyhisselam üç özellikle anılıyor. Bir seyyid, iki hasur, üçü nebi. Elmalı tefsirinden seyyid ve hasurun ne manaya geldiğine bakalım. Seyyid efendi, kerim, halim, batıla tenezzül etmeden hüsnü surette nasın rızasını alır, akranına üstün, riyasete, yönetime layık demek. Hasuren ki konumuzla direkt alakalı olan Hazreti Yahya'nın vasfı, kudreti var iken gerek kadın ve gerek sair şehevat-ı dünyadan nefsini son derece hüsnü zapt eden mücerret, afif, iffetli, zahid, tariki dünya. Bir hadis-i nebevide varit olduğu üzere bir hatiye yapmamış, gönlünden bir masiyet arzusu da geçmemiş, musaddık-ı kelim olan Yahya böyle bir efendi, böyle bir zahid, böyle bir nebi salih idi. Kur'an-ı Kerim evlenme durumunda her türlü imkana sahip olduğu halde evlenmeyen, iffetiyle, her türlü beşeri kabiliyetiyle dini değerleri yaşamaya hayatını vakfeden Hazreti Yahya'dan bahsediyor. Ama rapor yazarları bu kısmı almıyorlar. Bu ayeti almıyorlar. Nitekim İslam fıkıh alimleri evlenmeyle ilgili hükmü değerlendirirken bu ayeti de alıp değerlendirmişlerdir. Diğer ayet hadislerle birlikte meseleyi analiz etmişlerdir. Ona göre hükümler çıkarmışlardır. Nitekim Hazreti Meryem'e de El-Azra'ul Betül ismi verilmiştir. Evlenmediği için. Evliliğin hükmüyle ilgili fıkıh kitaplarına baktığımızda şunları görüyoruz. Kasani'nin Bedai Senayisi'nden ilgili hükümleri birlikte takip edelim. Kitabın nikah bölümünde fi beyanı sıfatın nikah el meşru ve fi beyanı rüknün nikah ve fi beyanı şeraitin rükn ve fi beyanı hükmün nikah emmel evvel fenekul la hilâfe ennen nikah fardun ala haletet tevekkan hatta enne men takat nefsu ilen nisa bihaysu la yumkinuhu sabr anhunne ve huve kadirun alel mehri ve nefakati ve lem yetezevvec ye'sem. Bir insan evlenme şartlarına haiz olduğu halde mehir verecek, evlendiği ailesinin nafakasını temin edecek imkana sahip olduğu halde zinaya düşme korkusu da had safhadaysa, yani böyle bir durumdaki insan evlenmediği takdirde zina edecekse bu insanın evlenmesi farzdır diyorlar. Buna haletü tavakan deniyor. Ama böyle bir konumda olmayan insan hakkında farklı yorumlar var. وَاخْتُلْفَ ف۪ي مَا اِذَا لَمْ تَتُكْ نَفْسُ اِلَى النِّسَاء عَلَى التَّفْسِيرِ الَّذِي ذَكَرْنَا قَالَ نُفَاتُ الْقِيَاسِ مِسْلُ Davud ibn Ali Asfahani ve gayri min ashab-ı zavahir ennehu fardu aynin bi menzileti savmi ve salatu ve gayrima min furudul ayan. Davud-u Zahiri gibi bazıları da kıyası kabul etmeyenler diyorlar ki isterse zina etmeye meyli olmasın, her halükarda bir insanın evlenmesi farzdır diyorlar. Hatta diyorlar ki enne men terekev mal kudret alel mehr ve nefakati vel uatı yesem. Yani nafaka verecek, mehir verecek, fiziki olarak da evlenmeye müsait olan insanın evlenmesi günaha girer diyor Davud-u Zahiri. Zahiri yaklaşım bu. Bakın İmam-ı Şafii Hazretleri'nin yaklaşımı, içtihadı ne? Gâle Şafi'iyyu ennehu mubahun kelbey'i ve şira. Evlenmek alışveriş gibi mübah bir ameldir. Devamında İmam Sani Haneflerin yaklaşımlarına temas ediyor.
Ve ahtelefe ashabuna fihi gâle ba'dum innehu mendubun ve müstehabbun. Diyor ki Hanefiler mendup diyen var, müstahap diyen var. Kerhi'nin görüşü ve Kerhi çizgisindekilerin görüşünün bu olduğunu söylüyor. Hatta bazı alimlerin ve kâle ba'dum innehu fardu kifayetin izâ kâme biyel ba'd sakatanil bâkin bi menziletil cihati ve salatil cinaze. Farz-ı kifaye olarak değerlendiren alimler var. Tıpkı Allah yolunda yapılan cihat gibi ve cenaze namazı kılınması gibi. Bir kısmı yaptı mı diğerlerinin üzerine bu mükellefiyet kalkar. Evliliği de böyle değerlendiren alimler var. Bir kısım şahıslar evlendi mi diğerlerine bu mesuliyet kalkar diye yorumlayanlar bunlar. Vacip diyenler var. Selamın reddetme gibi. Vacip diyenler de bunun itikadı değil ameli bir vacip olduğunu söylüyorlar. Fıtır sadakası, kurban kesme gibi diyorlar. Burada farklı kategorilerde evlilikle ilgili hükümlerin değişik yönleri üzerinde fukahanın yaklaşımları ifade ediliyor. İbn Abidin'de de bu konu detaylı ele alınıyor. Oraya da bakılabilir. Hanefilerin bu konudaki görüşü normal şartlarda evlenmek sünnet, müstahap. Ama Şafii mezhebi mübah olarak görüyor. Şimdi bu konuyla ilgili Diyanet İslam Ansiklopedisi'nin nikah maddesindeki yaklaşımı sizlerle paylaşıyorum. Bakın onlar ne diyor? Diyanet'in kendi kaynakları ne diyor? Nikahın dini hükmü konusunda başlıca iki tavır ortaya konmuştur. İmam Şafii gibi fakihlere göre normal şartlarda evlenmenin hükmü mübah, diğerlerine göre vacip veya menduptur. İkinci grupta yer alanlardan zahirler bunu namaz ve oruç gibi farz-ı ayın sayarken, fakihlerin büyük çoğunluğu mendup sünnet-i müekkede olarak nitelemektedir. Bazı fakihler evlenmenin cenaze namazı gibi farz-ı kifaye veya selam alma gibi kifaye vacip olduğu, toplumda bir kesimin evlenmesiyle diğerlerinden uhrevi sorumluluğun düşeceği, hiç kimsenin bu görevi yapmaması halinde toplumun uhrevi bakımdan toptan sorumlu tutulacağı kanaatindedir. Normalin dışındaki şartlarda ise evlenecek kişinin durumuna göre farz, vacip, mendup, sünnet, mekruh veya haram olabileceği belirtilmiştir. Mesela evinin geçimini sağlayacak derecede ekonomik gücü olup evlenmediği takdirde zinaya düşeceği kesin olan bir kimsenin evlenmesinin farz olduğu söylenirken, eş ve çocuklarına zulüm ve işkence edeceği bilinen bir kimsenin evlenmesi bazı fakihlerce haram, bazılarınca mekruh sayılmıştır diyor. Bakın aynı yaklaşım. Tek bir hüküm yok. Şahısların durumuna göre hüküm veriliyor. Tabi Hoca Efendi gibi evlenmeyip hayatını dini anlatmaya, dini yaşamaya, ilme vakfeden, adayan alimler var. Nitekim Hazreti Yahya'nın evlenmediğini Kur'an naklediyor.
Pek çok temel İslam ilimlerin ana kaynaklarını yazan alimler evlenmemişlerdir. Bu insanlar Kur'an'ı, sünneti bilmiyorlar mı? Fıkhı bilmiyorlar mı? Kur'an ve sünnetteki evliliği teşvik eden ayetler, hadisler yanlış mı anladılar? Dalalete mi sürüklendiler? Şimdi Diyanet adına rapor yazanlara göre böyle bir itham ortaya çıkıyor. Böyle bir itham doğru mu? Kesinlikle doğru değil. Bir kere ayet ve hadisleri parçacı bir yaklaşımla ele almanın ifadesi. Ulemanın evlilikle ilgili insanların durumuna göre yaptıkları kategorizeyi ele almamanın ifadesi. Hayatını dini anlatmaya vakfeden, adayan, her türlü fedakarlığı yapan insanların faziletlerini görmezlikten gelme meselesi. Şimdi bu konuda asrımızda yaşamış çok büyük alimlerden bir tanesi olan Abdülfettah Ebu Gudde'nin Ulemâul Uzzab ellezîne âserul ilme ale'z-zevac. İlmi evliliğe tercih eden, evlenmeyen alimler isimli eseridir. Ebu Gudde rahimehullah bu eserinde 35 tane çok önemli İslam aliminin, maneviyat rehberinin biyografisini vererek bunların evlenmediğini, dine hizmet ettiklerini anlatıyor. Bazı örnekler zikredelim. Tefsir ilminin otoritelerinden, ki tefsir ilmi deyince akla gelmesi gereken en önemli müfessirlerden biri kimdir? İmam Taberi'dir. Çünkü İmam Taberi Peygamber Efendimizin, sahabe-i kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, selefi salihinin tefsir yorumlarını aksettiren en önemli ilk kaynaklardandır. İmam Taberi evlenmemiş, hayatını ilme, talebe yetiştirmeye adamıştır. Yine tefsir ilminin duayenlerinden Zemahşeri evlenmemiştir. Keşşaf isimli tefsiri vardır. Özellikle Arap dili ve belagat açısından en önemli müracaat kaynaklarından bir tanesidir. Tefsir ilminde mutlaka başvurulan temel kaynaklarından bir tanesinin müellifidir. İmam Zemahşeri de evlenmemiştir. Hadis ve fıkıh ilminin en önde gelen otorite alimlerinden İmam Nevevi evlenmemiştir. Hemen hemen her Müslümanın evinde bir manada Kütüb-ü Sitte'nin özeti olan Riyazu Salihin vardır. Riyazu Salihin İmam Nevevi'nin telif ettiği bir eserdir. Yine İmam Nevevi'nin El Mecmu diye çok önemli, İslam fıkhının en önemli şaheser kaynak eserlerinden bir kitabı vardır.
İmam Nevevi hadiste, fıkıhta pek çok konuda otorite bir insandır. Evlenmemiştir. Hayatını dine hizmete adamıştır. Ebu İshak Şirazi Nizamiye medreselerinin ilk müderrisidir. Ve Şafii fıkhında çok önemli bir zattır. Bu zat da evlenmemiştir. Bişrül Hafi, kalp ve ruh hayatının, zühd ve takva hayatının en önemli örneklerinden ve aynı zamanda çok önemli bir hadis alimi olan Bişrül Hafi de evlenmemiştir. Kuzey Afrika ve Mısır'ın en büyük velisi kabul edilen Şeyh Ahmet Bedevi de evlenmemiştir. Hayatını dine hizmete vakfetmiştir. İbn-i Teymiye de evlenmemiştir. Bediüzzaman Hazretleri de hayatını imani değerlerle yeni bir neslin inşasına vakfetmiş, adamış ve evlenmemiştir. Türkiye'de İlahiyat Fakültesi camiasında çok iyi bilinen Muhammed Hamidullah Hoca da evlenmemiş, hayatını ilme vakfetmiştir. Fethullah Gülen Hoca Efendi de evlenmeyip radıyallahu an hayatını dine hizmete, imanlı, ahlaklı bir neslin yetişmesine adamıştır. Bunun dinin ruhuna uymayan bir tarafı yok. Abdülfettah Ebu Gudde 35 kadar çok önemli alimleri ki örnek olarak bunları zikrediyor. Anlattıktan sonra bakın konuyu ne şekilde noktalıyor. Ve ba'du fehaulâil ulemâul uzzâb ellezîne zekertu teracimehum huna hum min kibâr eimmeti ulûmul İslam ve min esatîni ulemâi şeri'a ve min erkân ehli'd-din ve takva ve salah ve hum mimmen la yakhfa aleyhim fadlu zevaci alel uzubeti fi'ş-şer'il hanif bel kad devvenel fukahâ'u minhum fi kutubihim ve müellefatihim fadailen nikah ve ma verede fi min tergibin ve tahbibin ve hazzin ve emrin. Fehtiyaruhumul uzubete alel zevac ma ilmihim ve salahihim ve raculetihim ve selametihim ma kana illa isaran minhum li gayrihim ala enfusihim liyuferrigu külle taqatihim li hidmetid din vel ilm ve liyebzulu aksa cuhdihim fi beyani şeriatil garrai ve tedviniha ve takdimiha linnas. Ve la şekke ennel isara meşru'un fil İslam ve mahmudun fa'iluhu fekem lehum minel minneti vel fadli fi rikabil ulemai ven nas. Tercümesini sizlerle paylaşıyorum. Biyografilerini verdiğimiz evlenmeyip bekar kalan bu kimseler İslami ilimlerin büyük imamlarıdır.
Onlar şeriat alimlerinin direkleri, dinin, takvanın ve salahın rükünleridirler. Bu kimseler İslam dininde evliliğin bekarlıktan daha faziletli olduğunu bilmeyen kimseler değildir. Tam tersine bunların içinden fakih olanlar eserlerinde nikahın faziletlerini ve bu konudaki tergip ve teşvikleri yazan kimselerdir. Bu kimseler evliliğin faziletini, salahını bildiklerini ve kendilerinin de evlenmeye mani hiçbir engeli olmadıkları halde bütün vakitlerini dine ve ilme hizmet etmek, bütün performanslarını, güç ve enerjilerini İslam dininin beyanına, tedvinine ve insanlara takdim edilmesine sarf etmek için evlilik yerine bekarlığı tercih etmişlerdir. Şüphesiz ki İsar İslam dininde meşrudur. İsar ruhuyla hareket edenler övülmüştür. Ve yu'thirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasasa. Kur'an sahabenin çok önemli bir vasfını överek anlatmıştır. İsar ruhu başkaları için yaşamak adanmışlık demek. Alimlerin ve insanların onlara çok büyük minnet borcu vardır. Bırakın bu insanları dalaletle, din dışı hareket etmeyle itham etme yerine Abdülfettah Ebu Gudde nasıl noktalıyor? Diyor ki bu insanlara başta alimlerin olmak üzere insanların minnet borcu vardır. Bu insanlar hayatlarını dinin doğru anlaşılmasına, doğru yorumlanmasına, yaşanmasına adamışlar, vakfetmişler, fedakarlık yapmışlar. Bu takdir edilmesi gerekirken bundan bir tenkit çıkarmak, bütün ulemayı dalaletle itham etmek demektir. Diyanet adına rapor yazanlarına göre İmam Taberi'de, Zemahşeri'de, İmam Nevevi'de, İbn Teymiye'de, efendim Bediüzzaman Hazretleri de, Muhammed Hamidullah Hoca'da, Şeyh Ahmedi Bedevi'de hepsi dalalette. Niye? Kur'an ve sünnetteki nasları doğru anlamadılar veya gereğince amel etmediler. Haşa ve kella. Hoca Efendi de dine hizmet etmek için bekarlığı tercih ediyor. Hayatını dini değerlerin yaşanmasına, anlatılmasına, hayat hayat kılmasına vakfediyor, adıyor.
Ve bunu anlatırken de bu tercihine bir işaret olarak da Efendimizin rüyada evlenmemesini işar buyurmasında naklediyor. Nitekim Abdülkadir Geylani Hazretleri de rüyada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine evlen deyinceye kadar evlenmediğini naklediyor. Bu sayılan alimlerin ve Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hayatını dini değerleri anlatmaya vakfedip evlenmemelerinin dinen bir mahsuru olmadığı gibi faziletli bir tarafı da vardır. Önemli olan ister bekar ister evli Allah'ın rızasına uygun hayat yaşamaktır. İffetli hayat yaşamaktır. Takva dairesinde bir hayat yaşamaktır. Bir insan evlenmeyip takva dairesinde yaşayıp, iffetiyle yaşayıp hayatını dini anlatmaya vakfediyorsa bu takdir edilmesi gereken bir davranıştır. Nitekim diğer taraftan Fethullah Gülen Hoca Efendi Çekirdekten Çınara isimli eserinde, Ölçü ve Yoldaki Işıklar isimli eserinde değişik yerlerde evlenmeyi, sağlam bir yuva kurmayı teşvik etmiştir. Pek çok insanın evlenmesine vesile olmuştur, yardım etmiştir. Bu fakir de Hoca Efendi'nin evlendirdiği insanlardan bir tanesidir. Cenab-ı Allah istikametten ayırmasın. Görüyorsunuz, Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi tadlil edebilmek için bütün ehli sünnet ulemasını da dalaletle itham etmek gibi bir çukura yuvarlanıyorlar. Allah insaf versin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Toprak tohuma ana, kaynak çağlayana, Havva insanoğluna, Meryem bir ruha, Amine bütün bir hakikate, varlığın sırrına, sırların özüne. Anne, bir milleti yoğuran mukaddes bir el ve toplumun ilk hücresini teşkil eden yuvanın da kurucusudur. İçinde cıvıl cıvıl çocukların etrafa saadet ve neşe aksettirdikleri bir yuvanın kurucusu. Böyle tanımlıyor Fethullah Gülen Hoca Efendi ana kavramını. Hoca anne olarak tanınan Refia Hanım da tam olarak bu tanıma uyan bir anne. Hayatıyla Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye ilham vermiş ve onun yoluna ışık tutmuştur. Yaşadığı dönemde hizmet gönüllüsü hanımların rol modeli ve rehberi olmuştur. Çocukluğu Osmanlı Devleti'nin son dönemi ve Kurtuluş Savaşı yıllarına denk gelen Refia Hanım, 1970'li yıllardan vefat edeceği ana kadar hizmet hareketindeki gönüllülerin ifadesiyle herkesin hoca annesiydi.
Gazeteci yazar Şemsinur Özdemir, Hoca Anne'nin hayatını kitaplaştırdı. Uzun süren röportajlar, aile ziyaretleri, karşılaştırmalı görüşmeler sonucunda kaleme alınan bu eser, 50'den fazla insanın gözlem ve hatıralarına dayanıyor. Süreyya Kitap'tan çıkan bu biyografiyle sadece Hoca Anne'nin hayatına değil, Türkiye tarihine de tanıklık etmiş olacaksınız.